Yine ikinci bir belgede Abdülmecid Han bin Abdülhamit el-Gazi diye başlıyor. Nişan-ı Şerifi Alişan, Sami Mekanı Sultani ve Tuğray-ı Garray Cihanstan Hakani Nefezehu bil Avni Rabbani hükmü oldur ki. Bu üstteki yazı bu şekilde. Altta geçiyorum hemen. Hasayı Orduyu Hümayunuma mensup on altıncı Redif alayının birinci Kırşehri taburu kol ağası Kıdvetül Emacid vel Ekarim Hüseyin Avni Efendi Zide Mecduhu'nun hüsnü hizmeti cihetiyle şayesteyi atifeti ulyayı mülükanem olduğuna binaen şerefrizi sünuk ve sudur olan emrü fermanı Hümayun Şehriyaranem mucibi alisi üzere kendisine mecidi nişanı zişanının tebriren dördüncü rütbesine rütbesine bir kıtası inayet ve ihsan kılınmış olduğunu mütedammin iş bu berat-ı alişanım istar olundu. Hurrira fil yevmis sani vel eşrine min şehri Şaban el muazzam lisene tis'a aşara ve selâsemi'e ve elf. Burada da gözyaşı gibi olan e, yazıda Ba Mahruse-i Konstantiniye.